Kari-i müteharrik, Kadir ve Halık isminin eserini görse, Alim ismini görmezse gaflet ve tabiat dalaletine düşebilir. Alim isminin görmek için neler yapabiliriz? Alim ismini zaten görmek mecburiyetindesin. Cenab-ı Hak kudretiyle halk ediyor. Ama o halk ettiği şeyin güneşe ihtiyacı var. Havaya ihtiyacı var, suya ihtiyacı var, gıdaya ihtiyacı var. Neslin devamına ihtiyacı var. Ondan sonra onun bütün tabiat şartlarına, soğuğa göre hareketine, sıcağa göre hareketine, bu ilimlerin bilinmesine ihtiyacı var. Eğer onu sadece halk edip oraya korsan Kadir ismiyle, onun yan şeylerini Cenab-ı Hakk'ın Alim ismiyle düşünemezsen, o mahluk hayatiyetini devam ettiremez. Onun için bil mecburiye, eğer Kadir ve Halık ismini görür, Alim ismini görmezsen, yani onu ilmiyle yaratmış. Onun hayatiyetinin devamı için ne lazımsa onu koymuş, neslin devamı için ne lazımsa onu koymuş. Alem içerisinde onun yapacağı işi görmüş de yapmış. Ha, bu ilim tarafını bilmezsen o zaman ne yapar? Gaflete düşer, dalalete düşer, yanlış yapar.